Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte videolarımdaki küçük resimleri nasıl yaptığımı bir programla Google'a yazdıktan sonra hemencecik bulabileceğiniz bir küçük resim yapma programından bahsedeceğiz. Şimdi Google'a girelim. Buraya Canva yazdığımızda gördüğünüz gibi ilk çıkan siteye basıyoruz. Ve ardından gördüğünüz gibi burada bütün afişler, logolar, tasarımlar vesaire var. Burada sizin yapmanız gereken ne? Burada tasarım oluştur var. Buna basıyoruz. YouTube yazıyoruz buraya. YouTube. YouTube küçük resmi zaten çıktı. Buraya YouTube küçük resmi yazdığınızda burada çıkıyor ve buradan oluşturabiliyorsunuz. Şimdi nasıl yapacaksınız bunu? Hemen ondan bahsedeyim. Ee, bunlar değildi. Bir saniye. Evet. İndirilenler. Evet. Şimdi şu an unuttum ama indirilenler. Burada ne yapmanız gerekiyor? Videonun, videonuzu çektiniz diyelim. Videonuzu çektiniz ve ardından videodan çıkmadan önce böyle bir bunlar gibi bir poz vermeniz gerekiyor ve bu pozu da e, nasıl yaptığınızı hemen göstereyim. Şu şekilde ben de O B S'ten yapayım. Hemen. Şu şekilde. Siz böyle görmeyeceksiniz muhtemelen ama iyi ki de görmezsiniz. Benim yüzümü o kadar net görmek ister misiniz bilmiyorum. Burada gördüğünüz gibi bu kayıt bittikten sonra ben hemen çıkmayacağım. Ve kaydı durduracağım ve yeni bir kayıda başlayıp hemen burada yeni bir kayıda başlayacaksınız. Ve video yakalama aygıtında burada sıralamalarda, pardon burada değil, e, burada buna bastığınızda burada sadece yüzünüz olacak ve kayıda bastığınızda burada e, mesela böyle bir diyelim ki masaüstü bir video çektiniz. Benim gibi bu şekilde bir, bir düşünür pozu verip buradan e, nasıl göstereyim? Şu an kayıttan çıkamayacağım için gösteremiyorum ama anlatarak yapayım. Ardından fotoğraf fotoğraf diyorum. Videonuzu çektiniz. Ardından ardından videolarınızın geldiği yere benim Bu. Buna bastığınızda burada çektiğiniz, gördüğünüz gibi ben bunu mesela bunu yanlışlıkla çekmiştim bu arada. Bu gördüğünüz gibi burada. Ee, siz bir saniye. Evet, bu şekilde bir video çekmeniz gerekiyor. Fotoğraf değil. Ee, bu arada ben şu kamerayı şuraya doğru almak istiyorum. Daha iyi olmuştur muhtemelen. Evet. Ardından ise bu videoyu çektiniz ve şurada gördüğünüz gibi kalem işareti var. Bu kalem işaretine bir kez tıklıyorsunuz ve videodan fotoğraf kaydet diyorsunuz. Buna bastığınızda bu fotoğraf kaydediliyor. Bu dolunca evet. Ardından buradan istediğiniz gibi burada da yapabiliyorsunuz. Fotoğrafı kaydet demeden önce yapmanız gerekiyor bu arada bunu. Veya kare kare istediğiniz sahneyi seçebiliyorsunuz. Buradan fotoğrafı kaydete bastığınızda e, buraya mesela ne diye kaydedelim? Deneme diye kaydedelim. Deneme diye kaydettik. Ardından bunlarla işimiz bitti. Ve ardından şu şekilde Google Google'a girdiğimizde burada gördüğünüz gibi fotoğraflar diyoruz. Bir saniye, buradan değil, buradan değil. Medya yükle dediğinizde cihaz diyorsunuz ve burada nereye kaydettiyseniz eğer onu o e, çektiğiniz videodan aldığınız sahneyi nereye kaydettiyseniz onu buradan buluyorsunuz ve ardından e, o kaydedildiği için artık e, şöyle geriye geleyim, buraya geliyor. Benim de yaptığım bu zaten. Buraya geldi. Buna bir kez tıklamanız buraya alınması için yeterli oluyor. Evet, yüklendi. Ardından buradan bunu tam ekran yapmanız daha iyi olur. İşte gördüğünüz gibi. Ve ardından özelliklerinden mesela eğer mesela şu boş bir boşluk bırakmayı unutmayın ama mutlaka bir boşluk bırakın çünkü yazınızı yazacak bir boşluğunuz olmalı. Mesela şöyle bir poz veriyorsanız burayı boş bırakmanız gerekiyor. Zaten oraya gösteriyorsunuz. Şu an evdeki internet birazcık kötü olduğu için şu an iyi, şunları da ayarlayayım. Birazcık zor açılıyor. Evet. Gördüğünüz gibi burada bir sürü bir sürü yazı çeşidi var. Mesela ben şu neonluyu seçtim. Bazıları ücretsiz, bazıları ücretli bunun. Zaten ücretsiz olanlar ücretsiz yazıyor. Bu arada gidecek şimdi. Bunu sileyim hatta, tamam. Gördüğünüz gibi onu kopyaladım, kopyaladım yanlışlıkla da. Burada istediğiniz boyutta küçültüp, bu arada bunu değiştirmek için tek yapmanız gereken üstüne tıklayıp sil tuşuna basmak.
Ve siliniyor. İstediğiniz yazıyı e, yazabilirsiniz. Ben pardon video yazdım. Video küçük resim diye yazdım. Gördüğünüz gibi bu şekilde yaptım. Ve bunu istediğiniz gibi bunu bu şekilde yapıp bunu böyle taşıyabilirsiniz. E, o yazıdan çıkmak için bu arada yan tarafına basmanız yeterli zaten. Bu şekilde taşıyabilirsiniz. E, bir logo da koymak istiyorsunuz. İsterseniz tabi. Buraya fotoğraflar seçeneğinden buraya YouTube yazdım ben. Ve burada istediğiniz bir, bu arada abone ol da getirebilirsiniz buraya mesela. Ben abone ol getireyim. Veya şu an göstermek için yapıyorum. Bir YouTube logo, logosu getirdik. Bunu taşıdım bu şekilde buraya koydum. Veya yanına da koyabilirsiniz. Hiçbir şey fark etmez. Gördüğünüz gibi buraya koyduk ve küçük resmimiz hazır. Başka özelliklerine bakalım. Arka plan. Arka planınızı istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz buradan. Bu green screen olarak da geçiyor. Zaten burada green screen var. Burası çok önemli değil. Ses. E, eğer hareketli bir küçük resim yapmak istiyorsanız buradan e, yapabilirsiniz. Metinlere bakmıştık. Bunlar efekt eklemek istiyorsanız mesela mesela şunu veya şunu buraya tıkladığınızda zaten buraya geliyor. Efektli bir şey oluyor. Evet, söyleyeceklerim bu kadardı. Ee, güzel olmuştur umarım. Ee, bilgilendiyseniz veya e, işinize yaradıysa bu video, kanalıma abone olabilirsiniz ve videomu beğenebilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Her zaman gibi hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Çıkamadım bu arada, bu geldi. Bay bay.